Herkese selamlar arkadaşlar.
M4 Air almak nasip oldu.
Bu arada DJI'nin hatırı sayılır düşündüğüm Zomei'nin Q111 modeli olan 5 kilogram DJI Mic Mini'nin açılımını yapacağım.
Sıradaki ürünüm Osmo Mobile 6 Gimbal. Sıradaki ürün DJI Osmo Action 5 Pro Adventure Combo paketini tercih ettim. Almayı en çok istediğim, kutu açılımını heyecanla beklediğim ürünümü sona bıraktım. DJI Mini 4. Herkese selamlar arkadaşlar. Aslında bu videonun başlangıcı şu anda izlediğiniz gibi değil. Kısa bir kesitini ekrana getiriyorum sizler için.
Bu arada DJI'nin hatırı sayılır ürünlerini alma fırsatım oldu.
Almış olduğum ürünlerin tanıtımını yapıyordum. MacBook almamıştım. Şu an videoyu çektiğim an itibariyle de M4 Air almak nasip oldu. Toplu kutu açılımına bunu dahil etmemiştim. Şöyle göstereyim. Şimdi MacBook'un kutu açılımını yapıp toplu kutu açılımına öyle geçelim. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Telefonum gece mavisi olduğundan ötürü MacBook'umu da gece mavisi olarak tercih ettim. İkisi böyle daha şık görünür diye. Evet, şimdi çok heyecanlı kutumuzu açıyoruz. Şöyle Bismillah diyelim. İçinden bir adet şarj kablosu, bir adet de şarj adaptörümüz çıkıyor. Diğer kutu açılımlarına, videoyu asıl çektiğim kısma geçebiliriz artık. Herkese keyifli seyirler diliyorum.
Herkese selamlar arkadaşlar. Av sezonu bittiğinden ötürü zaten YouTube'a 1,5 ay falan oldu. Hiç video atmıyorum. Ama sadece av üzerine değil, diğer videolarımda da bahsettim. Doğayla alakalı içerikler üretmek istiyorum YouTube kanalıma av sezonu dışında da. Av sezonu bitti. Hem de araya Ramazan girdi. Bu arada herkesin geçmiş Ramazan bayramını da kutluyorum. İçerik üretemedim ama bu arada DJI'nin hatırı sayılır ürünlerini alma fırsatım oldu. Tabii kesenin ağzını açtım. Bunda eşimin desteği ve katkısı da oldu. Allah ondan da razı olsun. Ben bu ürünleri çok detaylı şekilde tanıtabilecek bir bilgiye sahip değilim. Ben de zaten almaya karar verdiğim zaman YouTube'da gerçekten tarafsız olarak bu ürünlerin avantajlarını, dezavantajlarını, tanıtımını çok güzel şekilde yapan YouTube kanalları var. Ben de o YouTube kanallarından izleyerekten bu ürünleri almaya karar verdim. Tabii aksiyon kamerasına ihtiyacım vardı. Çünkü telefonu bir aparat yardımıyla kafada kullanmak bayağı bir zor oluyordu. Bir tane drone, aksiyon kamerası, gimbal'ım vardı. Artı bir de mikrofon aldım. Şu andaki video kaydımı iPhone 15 Pro Max'ten yapıyorum. Sesimi ise piyasada çok pahalı olmayan ucuz fiyatlara satılan bir mikrofonla yapıyorum. Fakat bu mikrofonun şöyle dezavantajlarını yaşadım. Çok fazla gürültü olduğu zaman patlama yapıyordu. Rüzgar seslerini çok alıyordu. Telefonumu tutan tripod da yine piyasada çok uygun da değil, çok pahalı da değil. Böyle orta segment bir şeydi. Ama şöyle profesyonel sayılacak bir tripod da aldım. Kutu açılımına şöyle devam edeceğim. Önce tripodumu açacağım. Çünkü ürünleri tanıtırken şu andaki tripodumu öne doğru eğdiğimde çok hafif Bir yapıya sahip olduğundan ötürü tripod öne doğru yıkılabiliyor. Önce tripodumu açacağım. Daha sonra Mic Mini'yi açacağım. Sesimi ondan alacaksınız. Daha sonra sırayla ürünlerimi tanıtacağım sizlere. Bunu da niye yapıyorum? Hiçbirinin jelatinini bile açmadım. Gerçekten çok mutluyum bu ürünleri aldığım için. Bu mutluluğumu ve heyecanımı sizlerle de paylaşmak istedim. Tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, güzel yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şimdi ben sırasıyla ürünlerimi açmaya başlayacağım. Bu videonun bir kısmını da Osmo Action 5 Pro ile çekeceğim. Hem iç ortamda da çekimin nasıl olduğunu görmüş olursunuz. DJI Mini 4 Pro'nun Plus paketini aldım. Ben her bir batarya maksimum 45 dakika uçuş süresi sağladığı için. Daha sonra Mic 1 vardı, Mic 2 vardı. Yakın tarihte DJI Mic Mini çıktı. Şöyle Osmo Mobile 6'ın zaten vardı. Hani böyle DJI ürünlerin hepsi bir arada olsun diye onu da çıkardım. Normal çekimlerimde Osmo Mobile'ı hani telefonla çekim yaptığım için çok faydasını gördüm. Aksiyon kamerasında ise bayağı bir video izledim. Forum sitelerinde gezindim. Osmo Action 5 Pro'yu almaya karar verdim. Daha sonra iki tane de şimdilik başlangıç olarak şöyle bir tane 128'lik, bir tane 256'lık micro SD kartlarını aldım. Birini drone'da kullanmak için, birini aksiyon kameramda kullanmak için. Tripod olarak işimi fazlasıyla görebileceğini düşündüğüm Zomei'nin Q111 modeli olan 5 kilogram taşıma kapasiteli tripodunu aldım. Zaten şu anda sizlerle kutu açılışı yapıyorum. İçinden şöyle uzaktan çekim yapabilmek için kumanda çıkıyor. Telefonu sabitleyebilmek için bir aparat var içinde. Çantayı açtığımızda şöyle, zaten yorumlara bakaraktan tercih etmiştim bunu. Gerçekten ne tam profesyonel ne de amatör sayılabilecek bir ürün. Artık çekimlerimde Zomei'nin Q111 modeli olan 5 kilogram taşıma kapasiteli tripodunu kullanacağım. Tripodumu açtım. Şimdi DJI Mic Mini'nin açılımını yapacağım. Jelatinini bir köşeden açıyorum. Ben de çok heyecanlıyım tabii. Kutu açılımı çok yapmışım da böyle video karşısında kutu açılımını ilk defa yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip kutuyu açayım. İçinde güzel bir taşıma çantasıyla beraber geliyor. Çantayı açtığımızda bizi neler karşılıyor bakalım şimdi. 4 tane rüzgar kesici çıkıyor. 2 tanesi gri, 2 tanesi siyah. Şarj kablosuyla bir adet mikrofonun kamera bağlantısı. En heyecanlı kısmına gelelim. DJI Mic Mini'nin kutusu. Düğmeli bastığımız zaman kutunun içinde mikrofonlar bizi karşılıyor. 2 tane verici, bir tane alıcı olacak şekilde. Şimdi artık sesimi DJI Mic Mini'den alacaksınız videonun geriye kalan kısmında. Mic
Mini'min bağlantısını yaptım. Artık sesimi DJI Mic Mini'den alıyorsunuz. DJI Mic Mini'yi neden tercih ettim? Şöyle tam dolu şarjlı bir kutuyla, bunlar powerbank görevi görüyor zaten mikrofonlara. Kutuyla şarj olabiliyorlar. Verici tam dolu şarjla 10,5 saat, mikrofonlar ise tam dolu şarjla 11,5 saat kayıt yapabildiğinden ötürü DJI Mic Mini'yi tercih ettim. Tam dolu kutu fabrika verilerine göre 3.6 defa vericiyi ve mikrofonları şarj edebiliyor. Şimdi mikrofonumu artık bir kenara alıp Osmo Mobile 6'yı da sizlere gösterdikten sonra sırasıyla devam edeceğiz. Sıradaki ürünüm Osmo Mobile 6 Gimbal. Osmo Mobile 6'yı zaten diğer ürünleri almadan önce almıştım. Çekimlerimde de kullanıyordum. Gayet de memnunum. iPhone 15 Pro Max'in stabilizasyonu çok iyi olmasına rağmen Osmo Mobile 6 ile de çok daha stabil ve profesyonel görüntüler alabiliyorum. Osmo Mobile 6'nın kutu içinde neler çıkıyor onu da size göstereyim. Osmo Mobile 6'nın kutu içinde şöyle bir adet Type-C şarj kablosu, bir adet şöyle taşıma çantası. Gimbal'ımız şu. Bir adet gimbal'ı sabit tutmamızı sağlayan masa üstünde kalibrasyonunu yapabilmemiz için bir adet ayak çıkıyor şöyle. Telefonunu sabitlemek için şöyle mıknatıslı bir sistem yapmışlar. Çok güzel. Gimbal'ı açıp sizlere göstereyim. Gimbal'ımızı açıp telefonumuzu mıknatıslı aparata bağladıktan sonra sadece şöyle üstüne yaklaştırmamız yetiyor. Mıknatıs aşırı güçlü. Telefonun düşme ihtimali neredeyse yok gibi. Zaten kullandığım, memnun olduğum bir ürün. Evet, şimdi sıradaki ürüne geçeyim artık. Sıradaki ürün DJI Osmo Action 5 Pro Adventure Combo paketini tercih ettim. Şimdi hemen kutu açılımına geçelim. Şimdi DJI Osmo Action 5 Pro'nun kutusunu açabiliriz. Şöyle jelatinli bir açayım. Emniyet bandını kaldırdıktan sonra kutunun içinde bizi neler karşılıyor? Şöyle bir Osmo Action 5'in kendisinin olduğu kutu. İçinde diğer kullanacağımız, herhalde bu da bataryanın kutusu olması gerekiyor. Ekstra içinde şöyle kullanabileceğimiz uzunca bir selfie çubuğu var. Bu arada çok heyecanlıyım. Osmo Action 5'imiz şöyle artık kullanıma hazır hale getirebiliriz. Kutunun içinden ne çıkıyor? Kamera çıktı. Kamerayı sabitleyebileceğimiz vidalar. Bu herhalde kaska sabitlemek için motorcuların kullandığı aparat. Osmo Action'ımızı içine yerleştirdiğimiz çerçeve çıkıyor. Şöyle kameramızı içine yerleştirdikten sonra kapatıyoruz. Şöyle içinde mıknatıslı aparatlar sabitlediğimiz kamerayı. Şarj kablosu geliyor. İşte benim tercih etmemdeki en büyük sebep 3 bataryalı Ve 3 bataryayı şarj eden tek bir kutuyla gelmesi oldu. Tripoduma sabitleyip görüntümü bir de Osmo Action 5'ten sizlere yansıtacağım. Sizlerle beraber kameramı da açmış olayım. Açma kapama, şu yandaki açma kapama tuşuna basılı tuttuktan sonra ilk açılış olduğu için herhalde dil seçmem gerekiyor. Evet, Türkçeyi seçtik. Şöyle ilk aşamayı atlıyorum. Bunları onayla onayla deyip geçeyim, daha sonra düzeltirim. Zaten içinde dahili bir yanlış hatırlamıyorsam 47 GB'lık bir hafıza var. Zaten dahili hafızasıyla bile şu anda 1080p 30 FPS. Şu haliyle 2 saat 58 dakikalık bir kayıt yapabiliyormuş. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi DJI Mic Mini'den, görüntümü ise DJI Osmo Action 5 Pro'dan alıyorsunuz. Almayı en çok istediğim, kutu açılımını heyecanla beklediğim ürünümü sona bıraktım. DJI Mini 4 Pro. Ben DJI Mini 4 Pro'da Plus paketi almayı tercih ettim. Çünkü biliyorsunuz Plus paketlerde şöyle göstereyim sizlere. 3 tane 45 dakikalık batarya oluyor bunları. 3 tane 45 dakikalık batarya da benim oldukça işimi görür. Zaten drone uçurmak, drone'la görüntüler almak, drone'la içerik üretmek hep böyle heyecan veriyordu bana. İnşallah o heyecanı artık kendim yaşayacağım. Şimdi kutu açılımına geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Artık DJI Mini 4 Pro'nun kutu açılımını yapabiliriz. Jelatinini açayım. Emniyet bandını açıyorum. DJI Mini 4'ün kendi çantasıyla beraber çıkıyor. Çantamızı açtığımızda RC2 kumandamız, bataryalarımız ve batarya şarj kitimiz, drone'umuz çıkıyor. Şunları tek tek paketlerinden açayım. Gerçekten de ismi gibi mini bir drone. Kenara bırakayım. RC2 kumandamız, maksimum 45 dakikalık uçuş vaat eden bataryamız ve bataryalarımızın dolum kiti en çok almak istediğim, bahsettiğim gibi almak istediğim ürünlerden birisiydi. Böyle bir adet RC2 kumanda, bataryalarımız, batarya kitimiz, drone'umuz ve aynı zamanda çantanın içinde şöyle pervane değiştirmek için tornavidamız, kumandayı şarj etmek için, bataryalarımızı şarj etmek için şarj kablosu ve şöyle 2, 4, 6 tane de yedek pervanemiz de çantanın içinde geliyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olan, videolarımı izleyen, videolarımı beğenen, güzel yorumlarını esirgemeyen sizlere çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir seyir sunabilmişsem ne mutlu bana. Herkese keyifli seyirler diliyorum. İnşallah çok güzel videolarla tekrardan devam edeceğiz. Herkese rastgele diyorum.